Kadınların seninle beraber olmayı istemesini nasıl sağlarsın? İdeal kadınını ister bir gecelik, ister bir ömür boyu etkilemek istiyor ol, asıl işin onunla olan etkileşimindeki baskıyı azaltmak ve onunla doğru zamanda, doğru şekilde gerilim ve heyecan oluşturmaktır. Baskı onun sana olan ilgisini kaybetmesine ve senden uzaklaşmasına neden olur. Gerilim eğer doğru şekilde inşa edilirse onun seni istemesine ve hatta sonunda sana derinden aşık olmasına neden olur. Gerilim seninle çıkmaya devam etmeyi, seni öpmeyi, seninle ilişki içinde olmayı ve seninle kalmayı onun fikri haline getirir. Başka bir deyişle baskı istediğiniz şeyi ona yansıtmanızdır. Gerilim ise onun seni istemesini ve aynı zamanda senin istediğini istemesini sağlayacak koşulları yarattığın zamandır. Bir kadına liderlik etmek istiyoruz ama liderlik etmek duruma baskı yapmak anlamına gelmez. Gerilim yaratmak ve serbest bırakmak anlamına gelir. Eğer bir ilişki aramıyor olsan bile flört ederken yine de bir baskı olayı olabilir. Hedeflerin ne olursa olsun bir kadınla etkileşiminde hem kısa süreli hem de uzun süreli düşündüğünde her zaman baskıyı ortadan kaldırman gerekiyor. Çünkü baskı bu hedeflere ulaşmada sana yardımcı olmaz. Oysa gerilim ve heyecan bunu sağlar. Tabii ki eğer doğru yapılırsa. Kadınlar söz konusu olduğunda baskı kaybettirir, gerilim kazandırır. Bu arada eğer Kadınları Elde Etme Sanatı Mükemmel Flört Planı adlı kitabımı okuduysan neden bahsettiğimi tam olarak biliyorsundur. Eğer e-kitabımı daha okumadıysan linki videonun altına ve yorumların başına koyuyorum. Oradan tedarik edebilirsin. Ne demiştim? Kadınlar söz konusu olduğunda baskı kaybettirir, gerilim kazandırır. Yani yapman gereken şey baskıyı sıfıra kadar indirmektir. Ve ironik olan şu ki eğer bir kadına yönelik lojistik adımları atarsan, yani onunla konuşmaya başlamak, ona çıkma teklif etmek, bir öpücük kondurmak gibi ve olay üzerindeki tüm baskıyı ortadan kaldırırsan, yani kızla kesinlikle ilgileniyorum fakat bir sonuca varıp varmayacağı konusunda endişelenmiyorum. Birdenbire o her şey hakkında endişelenmeye başlar. Bu kadınları etkileyen en önemli anahtarlardan biridir. Aciliyet ve ilgi ondan gelmeli. Bunu yapmazsan kadınların ilgisi azalacaktır. Ancak çok hoşlandığın bir kadın sana aciliyet ifade etmeye başlarsa bu hem sen hem de onun için ideal bir durumdur.
Çoğu erkek bunun tam tersini yapar. Ama sen çoğu erkek değilsin ve olmamalısın. Belirli bir kadından ne kadar hoşlanıyor olursan ol, sürece liderlik ederken onun sana gelmesini sağlamalısın. Çünkü kıza yüksek ilgi duymamızın bizim için en iyi şey olduğunu biliyoruz. Ve eğer ona iyi davranacak harika bir adama karşı güçlü duygular beslemeyi hak ettiğini düşünüyorsa bu onun için de en iyi şey olacaktır. Elbette gerilimi de doğru zamanda serbest bırakmaya dikkat etmelisin. Yani eğer bir kadın onunla aranda gerilim yarattığın ve onu biraz uzaklaştırdığın zaman sana geliyorsa o zaman onu kendine doğru çekmeyi de yapmalısın. Çoğu erkek işlerin o noktaya gelmesine asla izin vermez. Kızı herhangi bir gerilim yaratmadan sürekli kendilerine çekmeye, kovalamaya devam ederler. Ve bir süre sonra bu erkeklerin bazıları kovalamanın işe yaramadığını anladıklarında kadınları sadece uzaklaştırmaya ve sert olmaya başlarlar ki bizim istediğimiz kesinlikle bu değil. Çünkü doğru zamanda itmek ve çekmek sonuçta gerçekten istediğin kadını çeken şeydir. Bu iyi kadınları senin için mümkün olan en iyi şekilde çıldırtır. Amaç onu cezbetmektir. Sonsuza dek uzaklaştırmak değil. İşte bu kavramı hemen uygulamaya başlayabilmen için baskı ve gerilimle ilgili üç özel örnek veriyorum. Örnek bir. Odanın diğer tarafında bir kadın gördüğünde ve onunla sohbet etmek istediğinde doğrudan onunla yüzleşmek yerine yanına git ve yanında dur. Bu baskıyı azaltır. Ardından seninle konuşmak istiyor gibi görünüyorsa ve seninle sohbetten keyif alıyorsa eğlenceli olduğunu göstermeye devam ederken vücudunun daha fazlasını ona doğru yavaşça çevirmeye başlayabilirsin. Bu gerilim yaratır. Hatta bu senaryoda onunla bir süre konuşup bir süre önü açık sorular sorup bol bol konuşmasına izin verdikten sonra şöyle bir şey söyleyerek gerilimi istersen hızla yükseltebilirsin. Gerçekten havalı bir kıza benziyorsun. Senden hoşlanmamam çok kötü. Gülümseme. Eğer senden hoşlanıyorsa bu onun sana olan ilgisini hızla arttırması için gerekli koşulları yaratacaktır. Sadece öylesine takılmak için gidiyor olsan bile bunun gibi bir cümle onun sana olan çekimini arttırır ve seninle bir yere gitmeye ne kadar hazır olabileceği açısından nerede olduğunu görmek için onu test eder. Ve eğer uzun vadeli bir ilişki istiyorsan bunu onunla ilk veya ikinci randevuna saklar ve bunu çok daha rahat bir şekilde söylerdim.
Örnek iki. Tüm randevun boyunca bir kadından öpücük alıp almayacağını düşünmek onunla etkileşimine baskı enjekte eder. Bunu yapmayıp onunla vakit geçirmenin ve onu tanımanın tadını çıkarmaya odaklanıp ardından şöyle bir şey söylersen, bana böyle bakmaya devam edersen seni öpmek zorunda kalabilirim. Veya sadece birbirinize baktığınız bir anda ya da randevunun sonunda bulduğun bir anda onu öpmek gerçek gerilimi yaratır. Ve çok ilginçtir. Öpücüğü almak hakkında ne kadar az düşünürsen o sana bir fırsat verdiği anda hamleni yaptığın sürece bunun gerçekleşme olasılığı o kadar artar. Örnek üç. Baskı duyguları henüz tam olarak oluşmamış, daha gerekli olan yere gelmemiş bir kadınla ilişki içinde olmaktan bahsetmek ya da mümkün olan her şekilde o kadınla bir ilişkinin içindeymiş gibi davranmaktır. Bir veya iki randevudan sonra bir kadını kız arkadaşın yapmak isteyebilirsin. Ancak onunla ilk tanıştığında senden çok hoşlansa bile çoğu kadının oraya ulaşması en azından beş altı randevu sürecektir. Gerilimi bir kadının ilgi düzeyini seninle bir ilişki içinde olmak istediği noktaya yükseltmek için yaratırsın. Yani ona çıkma teklif ederek, onunla randevuda eğlenerek ve sonra bir süreliğine ortadan kaybolarak böylelikle bir sonraki randevu için çıkma teklif etmeden önce seni düşünüp merak etmesini sağlayarak gerilim yaratırsın. Gerginlik işte böyle bir duygudur. Bu gerilimi kim kıracak duygusudur. Kızın kendisinin artık dayanamayacağı ve sonra da elinden geldiğince gerilimi kırmak isteyeceği bir noktaya gelmesini beklemen gerekiyor. Ve bunu yaptığında onu kendine çekerek, onaylayarak onu ödüllendirmen gerekiyor. Yani eğer seni öpmek için başını tutarsa ona hayatının öpücüğünü vermelisin. Birlikte bir ilişki içinde olup olmayacağınız konusunda onun endişelenmesine izin vermelisin. Daha sonra sana bu konuyu açtığında ondan kız arkadaşın olmasını isteyebilirsin. Bunu daha önce asla yapmıyorsun. Peki ya bir kadından gerçekten çok ama çok hoşlanıyorsan ve o yarın şehirden ayrılıyorsa ne yapmalısın? Aciliyet kadınlar içindir. Yani eğer kadın şöyle hissediyorsa, kahretsin yarın şehirden ayrılıyorum, gitmeden önce onu gördüğümden emin olmalıyım ve gitmeden önce seninle buluşmak için sana ulaşıyorsa o zaman bu tamamen normaldir. Fakat eğer bu senden geliyorsa bu olmaz. Geri döndüğünde görüşürüz tavrın olmalıdır. Bir süreliğine ortalıkta olmayacak diye onu bir randevuya zorlamanın ya da acilen onunla buluşmaya çalışmanın anlamı yoktur. Evet, dünyadaki en güzel ve en iyi kadın olsa bile ne olursa olsun ilgilendiğin her kadına tamamen aynı şeyi yapman gerekiyor.
Onun ne kadar güzel veya özel olduğunu düşünerek bu sistemi sadece orantılı bir şekilde işine geldiği gibi takip etmiyorsun. Ve aslında her şeye yüzde yüz bağlı kalmamızın gerçekten önemli olduğu tek zaman bir kadının süper güzel ve özel olduğunu düşündüğümüz zamandır. Şunu unutma, kadınlar baskıdan nefret ederler. Ama seninle ilgileniyorlarsa gerilime bayılırlar. Öyleyse bundan sonra her şeyi onun fikri haline getirmelisin ki başarılı olabilesin. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.